Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün Bangkok'ta Chatuchak Market'e geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Burası sadece Asya'nın değil, dünyanın en büyük açık hava marketlerinden. Şöyle bir hemen bir dalış yapalım. Hemen göstereyim size biraz. Burada yemek, içmek, giyim, aklınıza gelebilecek her şey burada. Asya'nın %80'i alışverişini buradan yapıyor. Bütün büyük toptancılar burada arkadaşlar. Önce bir karnımızı doyuralım. Sonra bayağı büyükmüş ya. Nereden gireceğim bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Önce bir atışlık bir şeyler bulalım. Ondan sonra da biraz alışveriş yapalım değil mi? Şöyle fiyatlara bakayım. 100 lira diyor çantaya, güzel. Normalde dışarıda böyle şeyler 3 katı olur. Burada daha ucuz oluyor hep. Günde gelen insan sayısı 200 ile 300 bin arası buraya. Chatuchak Weekend Market. İsmi de söylediği gibi sadece hafta sonları açık. Sabah 9'da açıyor akşama kadar. Ve sadece 3 gün açık olduğu için tabii bayağı bir insan akımı var burada. Bol bol turist görüyorum ama buranın yerlileri de geliyor buraya. Konuştuğum yerlilerle onlar diyor ki biz diyor gittiğimiz zaman diyor sabahtan gidiyoruz diyor. Çünkü sabah biraz daha sakin oluyor diyor. 9'da açtığı gibi direkt geliyorlar. Alacağı her şeyi burada hallediyorlar. Ondan sonra herkes evine. Çünkü acayip bir trafik var. Otele buradan <clears throat> motosikletle gelmedim çünkü yol biraz uzun. 40 dakika motorun arkasında oturmak istemiyorum açıkçası. Çünkü Bangkok trafik konusunda hiç iyi değil. Burada günde trafik kazasında ölen insan sayısı 40'tan fazla. Bunu bir aya çarparsak, bir aya 30 günden hesaplarsak 1200 tane trafik kazası, yani trafik ölüsü yapıyor arkadaşlar. O yüzden motora uzun yola binmem. Kısa kısa yol için eyvallah. 5-10 dakika falan Bangkok'ta tamam bineriz ama şimdi 40 dakika benim asla bu yolu gelmezdim yani. Otobana çıkıp falan değmez çünkü canımızdan olmaya 50 lira cebimizde kalsın diye. Arabaya bindik. 40 dakika sürdü. Toplam 157 baht tuttu. O yüzden gayet fiyat yani mütevazi. Burada dönerci bile var yani. Tavuk döner 80, dana olan 100. Atışlık bir şey bulamadık da. Hala arıyorum. Şu an elbiselerin oradayız biz. Bu neymiş? Thai food yazıyor abla. Kot pantolonlar 250. Gayet uygun. Şuradan bir markete dalış yapalım. Bu arada kamerayı kötü tutuyorum değil mi? Desenize. Şöyle bir göstereyim. Biraz daha sıcak bekliyordum ama oldukça serinmiş burası. Ama şunlar çok ünlü. Pasaportuna çanta yapıyorlar. İstediğini takıyorlar üstüne. Şöyle bir sırt çantası lazım olabilir ya bize de. Güzelmiş. Ama biz Türk olduğumuz için tabii pazarda ilk gördüğümüz şeyi almayacağız. Biraz dolaşalım. Burayı zaten biz kesin geri bulamayız da. Böyle acayip karışık bir yer burası. Ta geçen sene ben niyetlenmiştim. Burada ne varmış yemek olarak? Ben ta geçen sene niyetlenmiştim buraya gelmeye. Nasip olmadı. Chatuchak Market'e bu sene nasip oldu artık gelmek. Aa. Yok ya. Papaya salat yemeyelim şimdi. Bunların tradisyonel papaya salatları var arkadaşlar. İnternetten bakabilirsiniz. Bunun bir sürü değişik hali var. Ama içine o balık sosunu koyuyorlar. Onu yedikten sonra bütün gün o leş kokuyu içine götürüyorsun. Yani gittiğin yerde insanların burnunun direğini kırarsın, öyle söyleyeyim kısaca.
Burada paella bile varmış yani. Ama biz Tayland'a İspanyolların yemeğini yemeye gelmedik. Onu da İspanya'ya gidince yaparız artık. Burada da paellacı varmış. Herhalde burada ünlü olmuş bu arkadaşlar. Normalde Taylar sadece Tay yemeği yer. Ben hatta pizza, burger yememiş Taylar biliyorum yani. Genç onlar da. İsteseler yiyebilirler her gün çünkü burada da var her yerde. Ama yemiyorlar yani. Kendi yemeklerini çok seviyorlar. O yüzden başka bir ülkenin yemeğini yemeye de ihtiyaç duymuyor yani insanlar. Var. Ben de yemek arıyorum, yemek bulamıyorum işte. Kader. Bu arada gene gözlüğüm yok. Bu sefer otelde değil de nerede unuttum bile bilmiyorum yani, kayboldu. Bulan sefasını sürsün artık. Ümit kardeşimin hediyesiydi. Hakkını helal et bro. Ya da yeni bir tane alırsın bana, ne olacak ya. Gözlük bulayım, gözlük bugün alacağım bir tane kesin. Gözlük ihtiyaç ya bu memlekette. Gözlüksüz olmuyor. Burada neler varmış? Ben şuradan bir yerden. Şuradan girdik, şu taraftan girdik. Yol buradaydı. Bu tarafta da giriyor. Burada kocaman yazıyor yukarıda zaten, yukarıda Chatuchak Market diye. Buradan içine dibine kadar girebiliyorsun artık herhalde. Şimdi sallamayayım da sizle beraber ben de öğreneceğim şimdi. Valla terlediğimi hissettim bile. Gözlükler 100 baht. Buradan aradan gene bir dalış yaptık. Ama daha hala aradım bulamadım. Şöyle yerlere iyi bakmam lazım, bastığım yerlere. Çünkü o kadar kötü ki bazı yerler yanlış bir adımda kırarsın ayağını yani. Ya da lifleri koparırsın benim gibi. Senede bir kere başımıza geldiği için biliyoruz yani. Şöyle göstereyim şuralar. Büyük beden. Beni çağırıyor içeri. Şuradan sağ yapalım ya, dışarı çıkmayalım. Buralar serinmiş biraz daha. Hello. Valla şaşırtıcı bir şekilde ortalık çok serin. Daha doğrusu bu kapalı alanlar. Ventilatörler fıldır fıldır estirdiği için sıkıntı yaşamıyorlar burada. Hello. 5XL tişörtler bile varmış yani harbiden. Thank you. Burada küçücük dükkan yapmışlar. İçeride masaj yapıyorlar. Bunlar klasik turist elbiseler arkadaşlar. Gayet hoş. Ama Tayland'a gittiniz mi gel beni dolandır dersiniz yani. Çünkü buraya yeni gelen turistler giyer böyle şey. Altlı üstlü takımları giyip çıkıyorlar. Ondan sonra adam anlıyor tabii ilk defa Tayland'a geldiğini. Çünkü buranın yerlileri bile giymez yani bunu. Bunu unutmayın. Cebinize koyun, lazım olur. Çok yaşa dayı. Şöyle yemek yerini hala bulamadık ya. Hep ıncık cıncık var. Yemeğimi yemedim mi de hiç keyfim yerinde değil ya. Aşırı güzel şeyler var ya. Hoşumuza giden her şeyi getirsek çantada yerimiz kalmaz yani. Acayip süper şeyler var ama gerçekten. Burada böyle dükkanlar için bir şeyler var. Oo. Çıkacağız, trafiğe takıldık hemen. Ablalar maşallah dozer gibi geliyorlar hiç sağa sol bakmadan. Şu neymiş, yemek mi var orada? İlla bana sağlıksız bir şey geçirecekler yani. Burada ne varmış? Patates kızartması. Allah biz kilo vereceğiz diye uğraşıyoruz. Önüme çıkan ilk yemekçi patates kızartması. Restoran, bar, kafe, Toh Plu. Oo, ana baba günü içerisi. Başka ne varmış? Valla ana baba günü içerisi ha. Bu arada tarihi söyledim ya, bugün 5 Ocak arkadaşlar. Saat 2'yi 5 geçiyor. Hava derecesi 34 derece. Yanıyor. Bak yemin ediyorum illa bana kızartma yedirecekler bugün. Bağırma lan dayı. Şöyle dışarıdaki marketlerin içinden, yani daha doğrusu dışarıdaki marketlerden mi içeceğiz? Abladan şovunu yapıyor.
Şurada helal ablalardan yiyelim bir tane. Bakayım. Biz marketin arkasına geldik yine. Öbür tarafa geçmem lazım. Artık acıktım ya, çok beklemeyeceğim, yeter. Yoksa hiç çekilmem yani. Hello. Oh, yemeğimi ısmarladım arkadaşlar. Pad kapao, tavuklu, yumurtalı. Abla orada iş başına geçti bile. Şu önümdeki abla da mantı tarzı bir şey yapıyor yani. Şöyle göstereceğim şimdi. Hamurların içine bir şey koyup onları kapatıyor. Gyoza mı tam çözemedim. Şimdi oradan alıyor. Hop koydu. Herhalde dumpling. Arkadaşlar yemeğim geldi. Şöyle bir göstereyim. Şöyle Thai usulü pad kapao, pilavlı, tavuklu, kızarmış yumurtalı. Afiyetle inşallah şimdi yaşayacağız. İçeceğimi de ısmarladım. Şöyle sizi koyayım. Hemen bir kalite kontrole geçelim. Süper. Şöyle yumurtasıyla beraber, tavuğuyla beraber. Abi düşüyordu. Diyorum ya, dediğim gibi yerler yamuk. Bastığın yere dikkat etmen lazım. Çaktırma. Excuse me. Can I have a Fanta? Drink, yeah. Yeah, please. Thank you. Hemen Fanta deyince kırmızı mı diye soruyorlar. Çünkü burada çilekli Fanta çok ünlü. Ama biz klasik içeceğiz portakallı. Tayland'daki içeceklerin asidi çok iyi arkadaşlar. Biz severiz. Aa, şu anda bir şey düşüyor bu arada. Bir daha göstereyim. Bu Thai basil, bu yeşil olan. Aşırı güzel bir tat veriyor yemeğe. Okay. It's okay, thank you. Şöyle gidelim arkadaşlar. It's okay, it's tip.
Okay.
Kabun kap, goodbye. Toplam 240 baht tuttu arkadaşlar. İki tabak yemek, bir tane de Fanta. Kendimi iyi hissettirmeye yetti yani şu an. Oh, Allah bereket versin. Burada da varmış. Burada gene en sevdikleri domuzun sağ bacağı. Şimdi kendimize soğuk bir içecek alıp biraz alışveriş yapabiliriz. Acilen tişört lazım. Yarın Bangkok'tan ayrılacağım. Çamaşırlarımı da yıkatamadım. Çamaşırhane kadın dedi 3 gün sonra gel dedi. 3 gün sonra biter dedi. Ben dedim 3 gün sonra yokum. Ha falan filan derken dedim neyse kalsın en iyisi. Çünkü ben yarın 6'sında gideceğim öğlen. Kadın bana 6'sı akşam 8'de biter dedi. Ben dedim o kadar zamanım yok. O yüzden bıraktım. Şimdi 2-3 tane sağlam bir tişört alabilsek buradan çok iyi olacak. Burada kuru meyveler varmış. Çok severler arkadaşlar. Pardon abla. Hakkını helal et. Nasıl istiyorsan. Ama bunlar çok ünlü. Yüzden çok ucuz. Buraya gelmemiz lazım bir de. Son tatil bitmeden Bangkok'a geri geleceğim. 4 gün buradayım. Hindistan cevizi tabakları çok seviyorum. O zaman en ucuz aldığımız fiyat 180'di yani. Ta ama burada Bangkok'ta değil de Phuket'teydi galiba. 190'a mı ne aldık tanesini? Burada 100. Fazla alsan fiyat da indirirler yani. O yüzden hiç şüphem yok. Burada direkt soruyorlar kaç tane alacaksınız diye. Burada trafik sıkışıklığı oldu. Böyle geçelim, burada incik cincikçi var. Böyle gidiyoruz buradan devam arkadaşlar. Şöyle ev kokuları, araba kokuları. Burada bana göre yok galiba beden. O demek ki daha iyi bulabileceğiz mi acaba? Büyük bedenler satan. Bizim ilacımız onda. Burada öyle bir problem var. Büyük beden.
Büyük ayakkabılar çok zor bulunuyor. Çünkü bizim bedenimizde insan yok burada. Şuraya bir sapalım. Dogwear Wholesale Retail. Ha, burada şey varmış. Köpek elbiseleri. Köpeğin elbise almak isteyen varsa arkadaşlar. Kendime tişört bulamadım. Köpekleri var ama. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Burada da gene it eşyaları. Kocaman dükkan yapmış. Adam sadece köpek elbisesi satıyor. Demek ki işliyor yani. İşlemese yapmazlar. O en sevdiğim. Koklamak için bir numara. Bunların böyle rahatlatıcı kokuları var. Bütün gün ellerinde onlarla oynuyorlar. Yani oynuyorlar derken ellerinde açık. Onu kokluyorlar. Çünkü onlara göre günde kaç bin tane koku alıyor burnun. Arada bir rahatlaması lazım. O direkt çektim mi de öyle beynine gidiyor. Rahatlatıyor adamı. Burada da abla el yapımı odundan ne diyeyim, odundan her şeyi satıyor. Var ya, çok güzel şeyler var yeminle alınacak buradan da. Ama sıkıntılı. Nasıl götüreceğiz eve? Hadi geç abi. Hadi ben geçeyim. Dursan. Kenara gel, sürtüşmeyelim. Şöyle düz devam edelim. Burada masaj. Küçücük yer yapmışlar. İçeri giriyorsun direkt masaj. Masajın olmadığı hiçbir yer yok arkadaşlar burada. Her yerde masaj yaptırabilirsin yani. Hiç düşünmene gerek yok. Bu neymiş? Misvaka benziyor şunlar. Buraya şeye geldik herhalde. Burada güzel sanatlar köşesi galiba orası. Şunlar güzelmiş. Thai boksçular. Aşırı güzel ya. Şuna bak. Buradan şey yapmışlar. Kaşık yapmışlar. Ne diyeyim? Çorba kaşığı değil de. <laughs> Şurada çay kaşıkları gibi küçük küçük. Görebilirsin şöyle. Bunları şimdi götürürsek biz kırarız. Hello. Şunlar falan aşırı güzel. El işi güzel yapılmış yani. Şimdi burada da işçilik ucuz olduğu için her işi yani böyle el işi olan şeyler falan çok bir para demeyeyim şimdi. Çünkü bizim oraya bakarak el sanat dedim mi bir çalıştığım bir usta saat ücretleri inanılmaz yani. Burada da tam tersi. Saat ücreti hiçbir şey. Tamam, buradan geçtik demin Paellacı amcanın oradan. Büyük tişörtler burada bir yerdeydi galiba. Burası Section 11, Section 8, 15 çarpı mı? 4. Nasıl bir sokak ismi? Şuradan bir çıkış yapalım. Ha, burada büyük bir şeyler var. Buradan bir şey alabiliriz arkadaşlar. Bunlar işimizi görebilir. Hello. Have 4XL?
4XL white.
White, yeah. This one.
Ah.
Şimdi burada 4-5 XL soruyorum çünkü Asyaların bedeni uymuyor bana. Can I try? Asya'nın bedenleri çok karışık arkadaşlar. 5-6 XL almam lazım benim burada tişörtün olması için. Oh, perfect. Oldu mu arkadaşlar? Oh, perfect. I don't find everywhere t-shirt, you know, big size. In my country I wear 2XL.
Yeah.
And in Thailand I need the 5XL. So this was the 4XL. Okay. How much for this?
270.
270. Discount when I take more?
So I can do 250.
250 for two. Each order, each, each, each. Yeah. I understand. I'm not mafia, I understand. Arkadaşlar şöyle bir tane daha bakalım. Tanesi 250. Yani 250 lira yapıyor. Gayet uygun. Hiç fazla tartışmaya gerek yok. Hemen alacağım fazla düşünmeden. Size göstereyim şöyle. Hep bana bakmayın. Bazı güzel, biraz da güzel şeylere bakın. Burada böyle ön cepli.
Başka ne varmış burada? Şu güzelmiş. Ben severim böyle şeyleri. Nasıl? İş görür ya. Gayet hoş. Bunu da alalım. Bu da güzelmiş. Göstereyim şöyle size de. Önce bir şöyle olalım. Şöyle. 250 gayme. Kameraya tutacağız diye her şeyi düşürüyoruz. You got this also in big size? Don't have. Oh yeah, I take this. Yeah. Yes. Şöyle arkadaşlar. Kral 500 kağıt.
Thank you so much.
ขอบคุณครับ. Goodbye. Oh. Ne diyorsunuz? Sizce uygun mu iki tişört 500'e? Fazla pazarlığa girmedim şimdi. Çünkü gerçekten bulamıyorsun yani. Benim bedenimde yok yani. O yüzden iki tişört 500 lira. Ne var? Hani euroya çevirmeye çalışıyorum şu an kafamda. <laughs> 10 euro 350 yapıyor. Yani 8 euro 8 diyorum. <laughs> 13 euro diyelim. 13-14 euro falan yaptım. Gayet umumi yani. Ben o fiyata asla tişört alamam hiçbir yerde. Şurada çantalar 100 lira. Cukkalar da var. Yani bu abi de 250 gayme. Şöyle bir saatten beri geziyorum arkadaşlar. Bakındım birazcık. Boş yerleri gezdirmeyeyim de kamerayı biraz kapattık. Tişörtlerim hala elimde. Şimdi bana bir şey lazım değil aslında ama bizim en önemlisi yeğenlerimiz var. Anca yeğenlerimize hediye alırız bol bol. Onlara da bir şeyler bulurum. Aldım birkaç bir şey onlara. Ayaküstü öyle ama birkaç bir şeyler de almak istiyorum. Şunları çok seviyorum ya. Kim? Bunlar bizim en sevdiklerimiz. Evde çerez koymak için 10 numara. Tanesi 100. Gayet uygun. Bize şimdi 5 tanesini 400'e versin. Your boss? 5 for 400 possible? 5 pieces for 400. 5? Buy 5, 1 free. Okay. Let's do it. Yani 5 tane al. O 5 tane al, sana bir tane bedava verim diyor. Gayet hoş. Şöyle bir. This one is also nice. Başka ne varmış? Bunlar en sevdiğim çerez tabakları. Bu da alalım, bu da çok güzel. Okay, I take this. Oh yeah. Take 5, 1 free. Yeah. I'm sorry. I'll take this. Gayet uygun. Fazla zır zıra gerek yok. Hayatta bulamazsın hiçbir yerde tanesini 100'den. Bir tanesi de bedavaya geldi. Yani ne yapar? Tanesi 80'e gelir. Gayet ucuz. ขอบคุณครับ. Goodbye. Tamamdır arkadaşlar, taslarımızı aldık. Burada kuru yemişçi gene. En sevdikleri. Hello. Burada tahta kaşıklar. Şurada şişe açacaklar. Seversiniz. Burada üçlü canavar resimler. İsa'nın son akşam yemeği de var burada. Burada da var. Tanesi 100 gene. Diyorum burada aşırı ucuz. Biz çünkü en son dedim pardon, geçen sene gittiğimizde Phuket'te bulduk bunları. Güzel dekorasyon olarak hediyelik, böyle içine bir şeyler koyup buradan size buyurun hediye getirdim anlamında. Vermek niyetiyle gittik. Adamdan 10 tane alacağız. Zaten fiyatı 200, 220 mi neydi? Fiyatı bize 200, 200 yaptı yani. 10 tane alın diyor. Ben size diyor 200'den vereyim diyor. İki katı. O yüzden gerçekten şaşırdım yani. Alışveriş yapmaya sadece Chatuchak Market'e gelin.
Eve gitmeden önce buraya uğrayın yani. Sonuçta %99'unuz Bangkok'tan gene uçacak havalimanından. O yüzden buraya gelmek kesinlikle akıllıca bir şey. Hiç pişman olmazsınız. Çünkü gerçekten fiyatlar çok iyi ve burada her şey var. Aradığınız aramadığınız her şey. Burada ensesi kalın ablalar için elbise de var. Hello. Burada terlikçi dayı. Tanesi 150 arkadaşlar. Trafiğe takıldık gene. Bir şey içelim ya. Abi sen de yapıştır önümden ha. Burada tahtadan silah, plastik atıyor. Burada uçak çantana takmak için isimlerinizi yazıp çantaya takabiliyorsunuz. 3 tanesi 100 baht, free name diyor. Pasaport olan içinler de çok güzel ya. Pasaport koymak için. Bunlardan aldım. Pasaport kaplarını almadık ya. Buradakiler birazcık dandikmiş. O yüzden fiyat aşırı ucuz. Normalde 50 daha pahalı yani 100'er olup kaliteleri iyi oluyor. Ama bu ilk baktım kötüydü. Bulursam ama yaptıracağım bir tane. En güzel hediyelik. İsimleri yazdır yapıştır. Buradan yine dışarı bir yere çıkıyoruz. Hello. Artık susadık ya. Bir tane shake içme zamanım gelmiş. Bakayım nerede var güzel bir şey. Koko. Kokici dayı. Oo, çok güzel basketbol elbiseleri. Bunlardan yeğenime direkt oturtayım bir tane. Hello.
Hello. Camera?
Yeah. You wanna say something?
<laughs>
Why this are 100 and this 200?
200 good quality.
Quality.
Yeah.
This is Thailand, this is China or what?
Design not same. Thailand.
This is Thailand, this is China.
Yeah, Thailand.
This is for 3 years?
I can see size. Oh, 4 year.
Oh yeah.
3 year finish.
Okay.
3 year I have a four color.
Okay. My nephew is 1 year old, but this is too small. He's one.
Oh, it's 1 year.
No problem. I take this. I take this one.
One blue,
No, I take this one.
yellow.
Yeah.
Okay.
I don't need a bag. I don't need.
Okay, I have a new one. People.
Ah, you have a new one. Perfect. Adamsın abla. Oh, perfect. Kabun kap.
Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Oh, sorry.
Thank you.
Thank you.
Goodbye. Have a nice day.
Bye bye.
Oh. İşte arkadaşlar 100 liraya basketbol eşofman aldık, altlı üstü. Diyecek hiçbir şey yok yani. Pazarlığı bile gerek yok 100 lirada. Bu da çok güzelmiş. Biz kedileri severiz. Şuradan şöyle bir de sağ yapalım. Burası tam giriş bölümleri. Burada dükkanlar açık olmasına rağmen klimalı. Ama açık yani, her yer görüyoruz yani açıkta. Ama klima yani buz gibi hissediyorum şu an. Burada oturabilirim bütün gün. Klimayı severiz. Şişmanlar Birliği olarak klimalı yerlere bayılıyoruz. Klimasız dükkanlara da kınıyoruz. Burada da varmış. Burada kaç satıyor abla? Donlardan ben de istiyorum ya. Bizim de böyle donumuz olsun kardeşim ya. Hello. You have the basketball shorts in.
Yes.
Hello.
Hi.
Have big size?
Yep. Have a.
What's the biggest? 3XL?
Yeah. เดี๋ยวเช็ควิ
Basketbol şortlarını çok severiz arkadaşlar. Bizim üstümüzde de var yani bir tane.
3XL อยู่ไหนวะ โอเค Bigger size 3XL.
Bizimki orijinaldir ha. You have?
Yeah. Okay, bigger size.
That's from Bulls?
Yeah.
Okay.
You want
I got it. This from Boots I got. Maybe I'm looking.
you like team only?
Okay, no problem. Maybe another team, but Bulls I got. I got a lot of this because it's the best.
Oh yes.
Yeah, thank you.
Thank you so much.
Goodbye. Sade Bulls varmış ya. Biz Bulls'un kitabını yazdık ya. Hepsi var. O yüzden orijinali varken çakmasını almaya gerek yok yani. Dolapta duruyor evde. Getirmeye bile tenezzül etmedim yani. Siz düşünün artık. Trafik karışık arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Görün yolumu geçemedim hala. Şimdi dalış yapacağım. Kralı gelsin fark etmez. Bekliyorum ha. Burada terlik yapıyorlar. Gerçek deri. Burada pizzacının önü sıra olmuş arkadaşlar. Herkes pizza sırası bekliyor. Şuradan bir tane içecek alalım da öyle çıkalım artık ya. Of yoruldum ha. Şöyle bakayım ne varmış. Oy. Can I have one kiwi pineapple? Yeah. Yeah. Oh yeah. Burada böyle değişik var arkadaşlar. İçinde jelly'ler, Yakult'lar karıştırıyorlar. Buzlu muzlu buz gibi içebiliyor. Valla 4 saatten beri geziyoruz herhalde. Gidip biraz dinlenmenin zamanı geldi artık galiba. Şu içeceğimizi de içelim. Taksimizi çağıralım sonra yallah otele. Şu an galiba sıcağın en dorukta olduğu anda herhalde şu an var ya. Öyle böyle değil. Kendileri de hiç terlemiyorlar abi, böyle sıcak yanıyor ortalık. Kap on kap. It's okay. Thank you. Thank you. Goodbye. Şöyle aldık içeceğimizi arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkalım müsait bir yere. Burası yol kenarıymış zaten. Buradan direkt bir araba çağırıp yolumuzu buluruz diye düşünüyorum. Nerede olduğumu da bilmiyorum ha. Öyle bambaşka bir yerden girdim, öyle bambaşka bir yerden çıktım ki şu an nerede olduğumu gerçekten bilmiyorum. Ama fark etmiyor. Biz şimdi direkt Bolt'u çağıracağız. O beni direkt buradan almaya gelir. Şuraya doğru bir ilerleyeyim. Var ya. Süper. En sevdiğim. Şurada tuktukları görüyorum. Dolandırıcılar şimdi seni götüreyim derler 500'e. No bro. Too, too far. Motorcu abi de soruyor motor lazım mı diye. De ben oraya motorla gitmek istemiyorum. Şimdi direkt bir Bolt çağıralım. Hemen söyleyeceğim fiyatını. Size göstereyim arkadaşlar. Şu otelin ismini veriyorum. Şu an burada motor bile 127 görüyor musunuz? Ekonomi yok, ladies yok, green yok. Bolt var en ucuz. 212 basıyoruz. Şimdi şoförü arıyor. Bana basmam lazımmış. GoPro'dan göremedim o kadarını artık. Kusura bakmayın. Geliyor. 6 dakika sonra burada. Arkadaşlar bugün de kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz inşallah. Hepinize iyi günler. İnşallah beğenmişsinizdir.